Drone Adam'dan selamlar arkadaşlar. Bugün kaybolan bir drone'u bulmaya çalışacağız. Bir takipçim bana ulaştı ve Mavic Mini drone'unu kaybettiğini, ağaca çarparak düşürdüğünü söyledi ve bulamamış. Şimdi onu aramaya çıkacağız. Hem de siz drone'unuzu kaybederseniz nasıl yollar izlemelisiniz onları da göstermiş olacağız. Umarım drone'u buluruz sağlıklı bir şekilde. Dün gece biraz yağmur yağdı. Mutlaka su almıştır. Bulduktan sonra bir teknik servise gidilip içini açılıp temizlenmesi gerekiyor ki daha sonra korozyona uğrayıp ani düşmelere sebep olmaması için umarız buluruz. Bakalım kısmet. Hadi bakalım o zaman. Aslında konumu bulduk. Şu dağın tepesinde, yamaçta. Ama oradan çıkış buradan imkansız gibi duruyor yani. Arka taraftan bir yerden dönmek lazım. Aşırı da rüzgar var. 40-45 kilometre rüzgar var şu anda. Yukarıdan arka bir yerden dönmek gerekiyor. Büyük ihtimal oradaki sık ağaçlıkların birine takıldı kaldı. Büyük ihtimal ya şu ağaçta ya şu ağacın birinde. Şimdi burada yapılan hatalardan bahsedelim. Yapılan hatalar bir kere karanlıkta uçuş yapmak, gece uçuş yapmak, geri geri uçuş yapmak.
Yanlış uçacak.
Çünkü bunun hiçbir yerinde sensör de yok. Zaten sensör olsa da gece olmaz. Yani önce bir etrafı kontrol etmek gerekiyordu.
Abi nasıl oluyor biliyor musun?
Etüt yapılmamış.
Birader normal şöyle dolandırdı.
Aşağıdan iskeleden siz büyük ihtimal kaldırdınız.
İskelenin olduğu yerden kaldırdık.
Evet.
Şöyle falan ileri yolladık. Geldi. Bekçiler de görmüş zaten peşimize geliyordu. Ben de o anda kumandayı ben aldım. Bekçilere falan bakarken hani dönüş tarafı bize doğru ya. Arkası dönük olmuş ya, sağa bastığın zaman sağa gidiyor ya. Ben de hani bize dönük taraflıymış gibi, arkası dönükmüş gibi sağa bastım bize gelsin diye. O da bu tarafa geldi abi.
Tabii.
O anda biz de bekçilere Aynen abi.
Orada yön algısı şaşıyor işte. Drone ters olduğu için her zaman şeye doğru bakarak, kumandanın ekranına doğru bakarak yön tayini yaparsan daha başarılı olur.
Aynen doğru söylüyorsun abi.
Ama işte bunların hepsi tecrübe. Evet, müjde. Drone'u bulduk. Çok ufak hasarlarla atlatmış. Şurada bir tane pervanesi kırılmış. Burada. Gimbal'ın üzerinde ufak çizikler var. Gimbal'ın tırnakları çıkmış. Kollarda herhangi bir sıkıntı yok. Bayağı şanslısınız yani.
Evet abi.
<laughs>
Çok uğraştırdı bizi. 3 gün.
3 gündür uğraşıyormuş arkadaşlar.
Evet, 3 gün.
En son bugün ben müdahale oldum biraz.
Evet abi.
<laughs> Şimdi ne yaptık bulmak için? Öncelikle DJI Fly uygulaması. Bu Mini'de Fly oluyor işte. Diğer dronlarda DJI Go 4 oluyor.
Find my drone kısmı var. Türkçesi işte drone'u bul diye profil seçeneğinde bir kısım var. Oraya geliyorsunuz. Drone'un son aldığı konum orada işaretli olarak gösteriyor zaten. O konum işaretinin üzerine tıkladığınızda da zaten size koordinatları veriyor. O koordinatı kopyaladın sen. Hatta orada direkt seçenek de var.
Evet abi.
Direkt Maps'te aç diye bir seçenek de var.
Evet. Evet.
Maps'te aç diyorsun. Sana Google Maps'e yönlendiriyor. Drone'un son aldığı konumu gösteriyor.
Evet.
O konum 3 aşağı 5 yukarı ya doğrudur. Eğer rüzgarla sürüklenmediyse veya çarpıp bir yerden düşmediyse. Çünkü bizim bulduğumuz yerde mesela aşağısı şeydi, uçurumdu. Takla atıp aşağıda düşebilirdi.
Evet.
Bulunduğumuz konumu merkez alacağız. Onun etrafında 100 metre çapında her yeri arayacağız. Bunun çözümü bu yani. Başka bir çözümü yok.
Evet.
Ağaçlık alan olduğu için biraz zor çünkü her yer çayırdı. İçlerine girmiş olabilirdi. Ama o konumu bulduktan sonra gördüğünüz gibi bugün yarım saat, bir saat içinde bulduk yani.
Evet.
Yani 3 gündür arıyordunuz. <laughs> Meğersem yanlış noktaya bakıyormuşsunuz.
Evet, yanlış nokta.
Evet, buradan çıkardığımız dersler nelerdir? <laughs>
Ya dağlık böyle hani yüksek olan yerlerde uçurmam bir daha yani hani ben.
Aslında şöyle bir olay var. Etrafını önce bir kontrol edeceksin, etüt yapacaksın.
Evet.
Bakacaksın en yüksek nokta ne kadar? Baktın 20-30 metre, 40 metre.
Ona göre yükselteceğim.
Sen onun üzerine 10 metre daha koy. Onun üzerine her zaman dönüşlerini yap.
Aslında drone'un sahibinde problem yok abi.
<laughs> Ama yani hepsi tecrübe bunların.
Evet.
Yapacak bir şey yok. Herkes bir gün drone'u düşürüyor. Biz de düşürdük.
Herkes tek birini alacak ona.
Yani bu iş böyle.
Bugün bulamasaydım umudu kesecektim yani abi.
Düşüre düşüre öğreniyorsun. Kesecek miydin?
Evet.
<laughs>
Bugün sen de geldin. Seninle birlikte nokta atışı yaptık.
Evet, nokta atışı bulduk.
Evet.
Çok da güzel oldu yani. Drone'da böyle aşırı bir şey yok.
Evet.
Hasar yok. Tabii bunun dün gece yağmur yağdı. Büyük ihtimal içine su kaçmıştır. Dolayısıyla servise gidip bir temizlenmesi gerekiyor. Bir servis görecek.
Evet.
Sonrasında yeniden havalarda olacak. Bir şey diyor musun Yusuf?
Bir şey demiyorum abi. Dikkatli uçurun.
Evet, dikkatli uçun. Sizler de videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala da abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.